Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Damperli kamyon oyun parkına kocaman bloklar getirmiş. İnşaat arabaları yeni bir kaydırak yapacaklar. Aa, blokların biri tramplenin altına kaydı. Pençeli ekskavatör geliyor. Blokları yerine koyacak. Kedicik, bu kırmızı beyaz bir engel bandı. Bu alana girmen doğru değil. Burası şu an tehlikeli bir yer. Oyun parkında bir sürü inşaat aracı çalışıyor. Bence inşaat bitmediği sürece burada oynamamalısın. Ay, kedicik tramplenden düştü. Sanırım patisini sakatladı. Canı yanıyor. Topallayarak yürüyor. Neyse ki köpekçik kedinin miyavlamasını duymuş. Köpekçik dikkatlice engel bandının altından geçiyor. Kedicik, bize patini göster. Biraz şişmiş. Üzerine buz koyalım. Dondurma arabasında kesin buz vardır. Dondurma arabası oyun parkına geldi. Al bakalım kedicik. Patini buzun içine koy. Köpekçik yardımcı arabaların garajlarına geldi. Hangi araba kediye yardım edebilir? Sarı garajdan ambulans çıkıyor. Ambulans, kediciyi hastaneye götürmeliyiz. Bakın ambulans ne kadar hızlı gidiyor. Diğer araçlar ona yol veriyor. Ambulanslar acil yardım çağrısı aldığında kırmızı ışıktan da geçebilir.
Hastamız burada. Kedicik, sedyeye çık. Kendi çıkamıyor. Patisi ağrıyor. Pençeli ekskavatör rampa yapacak. Sedyeyi kedinin yanına götürelim. Kediyi sedyeyle ambulansa bindirelim. O zaman ağrıyan patisinin üstüne basmak zorunda kalmaz. Peki köpekçik nasıl hastaneye gidecek? Tabii ki taksiyle. Kırmızı artı işareti hastanenin hangi yönde olduğunu gösteriyor. Soldan gitmeliyiz. Teşekkürler taksi. Aa, kedinin hastanede işi bitmiş bile. Patisine bandaj yapmışlar. Geçmiş olsun kedicik.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir yarış pisti. Canavar kamyonlar bugün burada yarış düzenleyecekler. Küçük araba da yarışa katılmak istiyor. Ama motoru yeterince güçlü değil. Ayrıca tekerlekleri de ufak. Yeşil. Canavar kamyonlar birbirleriyle yarışıyorlar. Konilerin etrafından geçmeleri gerekiyor. Ve rampanın üzerinden atlamalılar. Oy! Peki küçük araba nereye gidiyor? Bunlar yardımcı arabaların garajları. Tok tok tok. Yardımcı arabalar küçük arabaya yardım edecekler.
Pick-up'ın kasasında tekerlekler var. Pençeli ekskavatör tekerlekleri küçük arabaya takabilir. Harika. Küçük araba, çekicinin platformuna çık. Yardımcı arabalar seni otoservise götürecekler. Orada sana güçlü bir motor ve kocaman tekerlekler takacaklar. Tıpkı canavar kamyonlarında olduğu gibi. Sağdan gidelim. Burası otoservisi. Burada ne kadar çok tekerlek var. Yeni motor ve şasi. Küçük araba kaldırma platformuna çıktı. Arabaya yeni bir şasi ve daha güçlü bir motor takacağız. Motor yerli yerinde. Küçük tekerlekleri sökelim. Pençeli ekskavatör küçük arabanın gövdesini kaldırıp onu yeni şasiye takıyor. Yarış için tekerlek seçelim. Bu fazla büyük. Bu da çok küçük. Bu tekerlekleri takalım. Bunlar canavar kamyonların tekerlekleri gibi. Küçük araba yarışa hazır. Hey canavar kamyonlar! Küçük araba şimdi yarışa katılabilir mi? Tabii ki. Yerinizi alın, hazır olun, başlayın. Küçük araba çok iyi gidiyor. Tek bir koniyi bile devirmedi. Çamur havuzundan da korkmuyor. Küçük araba canavar kamyonlara gayet iyi ayak uyduruyor. Harika bir yarış. Yardımcı arabalar işlerini tamamladı. Bir sonraki göreve çağrılana kadar garajlarında dinlenebilirler.
Yardımcı arabalar.